Hepinize merhaba arkadaşlar, güvercinle yasam kanalından ben Utku. Arkadaşlar bugün arkadaşım kuşlarını buraya getirdik. Onları göstereceğim. Birkaç malzeme aldım arkadaşlarımdan.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi süt beyazımızı salmıştık.
İlk
Dün gece kuşlarımızı koparmaya geldiğimizde yoklardı.
Arkadaşlar dedeniz Bango. Ben de arkadaşımla Bango var. Al size Bango getirdim. Tabii ki de daha onun üstüne. Arkadaşlar süt beyazımızı kaçırdık. Bir de arkadaşlar kartopunumuzu tanıyorsunuz. Onu göndermiştim.
Telakları 11'e 10. 10'a 11 daha doğrusu.
Arkadaşlar kanatları yolukta. Kuyruk.
Kuyrukları 15
Oo, sayalım. 1.
galiba. Sen sesi say. Ben bilmiyorum der. 15 salladım bakalım.
Arkadaşlar 15 arkadaşlar senin dediğin gibi. 14 ama 15 de sayıyorum arkadaşlar.
O zaman ne oluyor bu?
Ne? Düz oldu.
Düz mart.
Düz bildiğin kuş işte.
Arkadaşlar böyle bir kuş.
Bango.
Düz bango.
Hangi lan? Çift var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi alın size bango. Arkadaşlar
Küçük çok kupraştırma da göstereyim kamerada orada çıksın.
şöyle arkadaşlar. Kanatları yolukta çıkıyor.
Şöyle bir yemlik var.
Buraya bakmadık.
Hatta çıktı kanatları, bende uçuyordu. Benim yuvamda.
Aynen arkadaşlar.
Arkadaşlar yemlik getirdik bir de.
Benim yuvamda.
Kuşlara koyacağız.
Arkadaşlar Murat.
Aynen arkadaşlar, yani biz çoğu zaman köye gittiğimizde
Arkadaşlar bir de en özel, en sevdiğim arkadaşım arkadaki adam kuşları uçurdu galiba.
suluk getirdik.
Dur dur, kilidi göster, kilidi göster.
Siyah falan var. Ho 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 kuş geliyor.
Kilit var. Ya arkadaşlar kilit de getirdik. Demir bir adresi vermeyin arkadaşlar. Çalırlar. Vermiyoruz zaten. Bazı Kocapınar sokakta oturduğumu söylüyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir suluk getirdik. Ama kaça kaça ve kaça.
Yemliği de gösterelim.
Yemli gösterdik. Bizim küçük suluk işe yaramıyor. Ay, yemlik işe yaramıyor.
Bak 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 kuşlar arkadan abi. Diğer kuşlar. Siyah falan var ya.
Ama düşmek de istemiyor.
Al birader, biriniz kamerayı alsın.
Arkadaşlar şu anda kamerayı tutamıyor olabilir. Çünkü Mehmet'e vereceğim.
Aynen, ben daha yeniyim bu işlerde.
Ölüyorum lan ben ya. Arkadaşlar ben bunun ikisi, hani benim bu Umut'un takipçisiyle çift yaptım. Bu arada flaşı beni açık unutmuşum. Olsun. Daha güzel gözüküyor kamerada.
Evet.
O da doğru.
Birden kuş sandım yani.
Arkadaşlar uzun zamandan beri yine video çekmiyorum.
Bak bak, mavi kuyruk, mavi kuyruk yaşatıyor.
Dün çekmedim. Arkadaşlar. Aşağıda kuş var böyle. Ama adam değil.
Bak direkt beni suya doluyorlar kanka.
Tamam.
Yok ben yemem.
Kuş çekme operasyonu olursa kamerayı size doğru veririm. Çünkü ben
Ben arkaya geçtim.
yapamam. Yapacak başka bir şey.
Arkadaşlar kuşumuz da geldi.
Bir haftadır buradayım.
Gördüğünüz gibi tel kuyruğumuz. Gelenlere şu ötüyor.
Kızgın olarak ötüyor.
Kızgın bir kuş.
Benim kel topal da hiç şey yapmıyor. Şey takmıyor.
Daha yeni yiyorlar.
Ne yapsın?
Takmıyor bile, kaşınıyor.
<laughs>
Aa şimdi geldi o ötüyor.
Eşi.
O dişi zannediyorum da erkek o.
Bak bak bak.
Bak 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 üstüne atlıyor.
Bak bizim benim şey de.
Aha seninki ötüyor.
Benimki de ötüyor. Ötüş çok şekil.
Arkadaşlar yuvada bir kavga olacak galiba.
Bak benimki kanadı oynatıyor, direkt kanat gösteriyor.
Seninki saldırıcı.
Aha kanka seninki geldi.
Aynen.
Öt yavrum öt.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Tek tek geliyorlar. Tek tek.
Arkadaşlar benim taklidim öterken kanatları düşürüyor.
Bak bak eşkuru yapıyor olabilir bak.
Aynen.
Olabilir.
Çiftleşecek zaten, onunla onu vuracağız arkadaşlar.
Bak bak benimki bırakmıyor, dövüyor.
Oo.
Bak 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 bak.
Ama bizim taklidi döver oğlum. Seninki daha...
Döver oğlum, benimki daha yuvada yeni o yüzden.
Aynen. Arkadaşlar benim taklidimi gördüğünüz gibi kuyrukları düşüyor.
Seni gene dövülür. Aynen arkadaşlar. İnşallah onları vururuz.
Düşüyor arkadaşlar.
Değil mi?
Öterken. Arkadaşlar zaten beyazımızı daha kaçırdık. Şunun gibi olana.
Dün şekeri tutuyorduk.
Aynen arkadaşlar onun yüzünden kaçtı kuşumuz.
Evet abi.
Atmacı o kuşa da aldı arkadaşlar. Şekeriye de aldı. Kuş da korktu. Bizim kuşlar da korktu. Onun böyle acayip derece. O şekeriyi kovaladı.
Arkadaşlar atmaca bir tane kuş tutmuştu buradan dibimizden geçti arkadaşlar.
Bizim kuşları kovalamadı.
Bizim kuşlar da ürktü tabii biraz.
Evet.
Hemen kaçtı kuş.
Döndüler hemen geldiler.
Arkadaşlar biz de inşallah tutar diye zaten arkasından dua ettik gitsin diye.
Hatta bir ara geliyordu arkadaşlar. Benim kaçan o kuşum.
Evet.
Gitti gelmedi.
İnşallah bir daha da gelmez.
Neden oğlum? Çok güzel kuşlar.
Hayır onu demiyorum, atmaca.
Arkadaşlar bildiğiniz sürece aynen.
Atmaca gelmez ya.
Arkadaşlar bildiğiniz sürece arkadaşlar eğer atmaca gelir bir daha kuşlarımı çok uzak kaçırırsa, bir
Kaç tane kuş tuttu hala daha yaranamadı.
Arkadaşlar.
kuşum kaybolursa arkadaşlar bu sefer tüpü parmakla şey yapacağız arkadaşlar.
Zor topladık.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kuşumuz ağaçları düşürmüştük. Geri geldi böyle kanatları.
Evet.
Arkadaşım bulmuş onu. Yiğit o da kuşlarla yasam.
Evet.
Ya abone olun.
Arkadaşlar abone olun. Hatta bir arkadaşımız var. Hem benim kanalıma abone hem de Yiğit'in kanalıma abone.
Say nerede bulmuş onu?
Ha? Abi bulmuş getirmiş.
O da ona vermiş.
Karşısındaki abi var ya.
Arkadaşlar başka kilit vardı. O da şey oldu arkadaşlar. Anahtarını kaybetmiş arkadaşımız. Arkadaşlar ne diyecektim? Ben bir şey diyecektim.
Ne diyecektim?
Arkadaşlar Instagram hesabımı takip edebilirsiniz. Face
Ya da Utku grup açın, orada konuşursunuz isteyenler.
Açarız. Arkadaşlar en iyisi Messenger'da grup mu açılıyordu? WhatsApp'ta. Arkadaşlar
WhatsApp. Messenger'da açın, bazılarının tabletten de izliyor olabilir.
Arkadaşlar Messenger'dan açacağız.
veya bilgisayardan.
Grup
Yok, WhatsApp'tan açalım.
Yok oğlum, bazılarında
Arkadaşlar Instagram şeyini de takip ederseniz sevinirim. Hani kuşla konuşabiliriz.
Hem de oğlum Messenger'da istedikleri bir şey varsa onları da yapmak için.
Aynen arkadaşlar istediğiniz şey yap. Biz artık yorumlar. Ana bu bozuldu mu lan? Kapatamıyorum.
Kilidi gösterdik mi Umut?
Hı.
Tamam.
Ver, oynama ver bozuldu.
Arkadaşlar şu anda kuşlar yemiyor.
Ver. Arkadaşlar işte böyle yani.
Utku alsana ya, elim dondu.
Oğlum alın şundan birisi kamera.
Aynen elim dondu. Hava çok soğuk.
Arkadaşlar kamera bana geçti. Gördüğünüz gibi bildiğiniz sürece geldi.
bayağı soğuk.
Aynen arkadaşlar Balıkesir'de Arkadaşlar benim taklidim ötmekle geçinmiyor.
İyiydi aslında hava.
Birader ne oldu bu kilidi?
Ne oldu, açamıyor mu?
Açılmıyor.
Kilidi aldığımız gün bozdunuz.
Yok lan, hiç bozar mıyız?
Niye oynuyoruz oğlum durduk yere kilide?
Aynen oynamayan bozarız.
Çünkü buraya geliyor oğlum ya.
Arkadaşlar oyunlu yavrum ben. Arkadaşlar geçen saldık. Tak tak diye dönüver ya.
<laughs> Arkadaşlar Utku düştü.
Düşüyordum da şey.
Oğlum, her yaptığımız söyler.
Memoli her yaptığını söylersin.
Bu kanal batar.
Bassın oğlum.
Arkadaşlar Memoli batsın oğlum dedi.
Atarım atarım Mehmet.
Paraşütler.
Sonra Murat atıyordum ben Murat'ı buradan. Salak ben düşüyordum.
<laughs>
Gel. Bir şey derdim de arkadaşlar, Murat'la eskiden çok tartışırdık biz. Atabiliyor mu lan aşırı falan derdi arkadaşlar.
Salak da atıyordu beni aşağı.
<laughs>
Oğlum atmasın, tövbe tövbe.
Videoda çok konuşmayın oğlum ya. Biri konuşurken bin kişi konuşur ya.
Evet.
Oğlum ne yapacağız lan, muhabbet edeceğiz.
Adamlar diyorum küfür ediyor sonra. Niye küfür ediyorsunuz?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kuşlar duruyor yan yana.
Ben bu köşeyi çok sevdim lan, burası çok sıcak. Benim bundan sonra yerim burası arkadaşlar.
Oraya Oraya ateş
Öbür köşede ta nerede?
Alttan bir sıcaklık vuruyor.
Birden bir şey geldi zannettim.
Yerine. Ne?
Arkadaşlar biraz kamerayı sallayabilirim.
Senin oğlum.
Tek elimle tutuyorum da.
Ayıp ayıp şeyler deme. Sonra yorumun altına niye küfür yazıyorlar? Tabi yazarlar lan.
Ondan
Kes lan, daha demin benden ya şey çalıyorum.
sonra neydi o ya? Türkiye neden gelişmiyor? Allah Allah.
Sizin gibi ayılar yüzünden fabrikaları batırıyorsunuz her gün.
Oğlum arkadaşlarıma ayı deme var ya, sana buradan uçarım.
Oğlum size diyorum lan. Arkadaşlarına mı diyor?
<laughs> Arkadaşlar benim yavrum çok oyunlu. Bizim büyüttüğümüz yavru çok oyunlu.
Hayır. Murat bu keltokalı hasta mı yaptın lan sen?
Ben mi?
Yok. Çok kuşu.
Ne bileyim ben.
Yeme gelmiyor hayvan çok.
Aslında yaptım. Ne kuşu?
Tabii top ben. Karnını elledim ben onu.
Kilidi kapat da kapalı dursun. Bakayım 9 dakika.
Yo ben sen hasta mı yaptın dedin ya.
10 dakika olmuş Utku. 10 dakika oldu.
10 dakika mı? 12 dakika kapat.
Eğer
Kaç dakikada? 10 dakikayı daha yeni geçti.
12. 12.
Kendi yavrumu çok seviyorum. Onu satmayacağım.
Evet.
Satıp da ne yapacaksın oğlum?
Aa bu arkadaşlar Murat
Kendim bilirim. Valla satsam da pahalıya satarım. Yoksa benim kendim.
eğer kuşlarını bırakmasaydı ona verebilirdik. Ama belki. Arkadaşlar tek elimle tutuyorum ya.
Yani.
Niye veriyorsunuz ki oğlum?
Utku 12 dakika oldu.
<laughs> Yalan.
Onlar öyle 3 kişi yaşar burada.
<laughs>
2 kişi işte. Bango falan.
Benim mango
Satacağınız zaman bangoyu falan satacaksınız söyleyeyim, ben kendime alırım.
Mangoyu satmayız. Bunu çok seviyorum.
Oğlum kilidi çek lan, kuşları görmüyorlar.
Arkadaşlar kuşlarımızı, arkadaşlar bu arada Arap kelebeğimizin mavileri hastalandı.
Aynen muzdarip.
Arkadaşlar Balıkesirli aranızda kim varsa yorumlara yazarsanız seviniriz. Kuşlar satılacağı zaman almak isteyenlere yorumlarda belirtirseniz seviniriz.
Aynen. Aa,
Kuş alacaksınız alabilirsiniz yani. Bunların yarısı satılık neredeyse. Yarısı değil, bayağı.
mango var mı?
25 liraya, 50 liraya bilemem. Bunlara sorun onlar.
Elleri de. Bu ne?
Messenger grubu açacağınız ya orada.
Oğlum biz onu açıp da millet gelesiye kadar.
Ha, bu da zaten.
Biz şimdi güvercinle yaşam diye grup açtık ya. 1 milyon tane grup var. Hangisinin kim olduğunu nereden bilsin?
Güvercinle yasam diye açma.
Aynen farklı bir şekilde açarsınız.
Oğlum biz bütün gruplardan var.
İbrahim abiyle yavru köpeği bir yere gitti.
Farklı bir şey derken ne açabilirsin?
Evet. Kaç dakika oldu? 11 dakika oldu.
Mesela güvercin
Hatta 12 dakika oldu Utku. Utku. 12 dakika.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
ve kuş.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.